Elindeki kuşu tut abi. Beyaz kafalı var ya. Onu tut ha. Ha onu tut.
Ha. O mu?
otuz liraya satıyorum. Sat. Yok.
Kartona koy getir.
Kartona da koyacağım.
La karton parası ayrı alırız ha.
Başka isteyen var mı beyler? Yoksa kalıyor burası. Kalıyor. Kaldı.
Toplu iki yüz vereyim işte ya.
Abi iki yüz deme ya. iki yüz lira ne? Yem parası çıkar.
Al al al.
Tamam, on da destek buradan.
Ee, onda destek.
Ya otuz daha ver.
Toplu toplu.
O değil canım.
Otuz daha ver.
O otuz ayrı.
Toplu alayım işte lan.
Onda benden al.
Ha, iki yüz yirmi mi oldu?
Sait Baba, sen Ali abini
Al al.
Sait abiye on lira da benden.
kırma.
He?
Sait abiden iki yüz elli geldi.
Heh.
Sait abiye destek çıkar mı beyler?
on.
Ama o aldığı kuşu da içine dahil ediyor.
iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, yok.
On.
iki yüz seksen, iki yüz doksan,
Aldığım da içinde, aldığım da içinde.
Aldım da.
Aldığım da içinde, aldığım da içinde.
iki yüz doksan.
seksen oldu.
Kaç, kaç tane var abi?
Ha, iki yüz verdik işte, görmüyor musun?
iki yüz seksen oldu.
Hepsi kaç tane var?
He.
Abi iki yüz elli mi var?
He,
iki elli mi var?
Ya abi otuzu ver de ondan sonra iki
iki, dört, altı, sekiz, on,
Dur bir dakika, dur bir dakika.
yüz.
on bir mi?
Bekliyor bu.
Ne, ne verdiler buraya?
Hayır, Sait abiden iki yüz elli geldi buraya.
Abi o otuzu bir alayım ben.
O zaman sade rakip çıkmayın.
Niye işi bozuyoruz? iki yüz doksana kadar çıktık biz.
Tamam, devam et.
iki yüz doksan. Sait abiye de bana destek çıkar mı beyler? üç yüz.
Kime üç yüz?
Ya, satan benim, alan Sait abi.
Tamam, iki yüz verdik ya sana, tamam.
üç yüz.
Telloğulları uyuyor abi.
Onu alma lan, onu alma zaten karton var.
Efendim?
Bugün Seferoğulları uyuyor diyor.
Hepsi, hepsi.
Şu kartonu koy la, hepsini alayım.
Evet. Nerede benim ekip?
Tamam.
Olmaz lan tavuğun bir en büyük karton o. Al.
üç yüz. Abi son elli bulalım verelim, uğraşmayalım.
Bak o kutu büyük onlara ya.
Son elli bulalım verelim.
Onu al oğlum. Yok, yüz lira verilir ya.
Bakıyorum. Kim diyor?
seksen daha sen vereceğim.
Kim diyor? elli görüyor.
Bu da içinde diyor, anlamıyor musun sen lan?
Berkan teşekkür ederim. Kimin yaptığını göreyim geliyor.
Merdan, bu da içinde.
Yok.
Hayır.
Ha, öyle mi?
iki yüz seksen sen vereceksin.
Ben benden cebimden diyorum. iki yüz seksen.
üç yüz elli lira burası.
Al.
iki yüz seksen Said abiden alacaksın. Ali abi bitti mi senin?
Bir artı bir siyah sultan beyler. Çatal ibik. Ne istiyoruz abi? Bin lira abi.
Bir horoz bir tavuk kesin.
Kesin net. O konuda rahat olun. Yüzde yüz horoz, tavuk, yüzde yüz horoz.
Bir tane ben geçerken alayım mı abi ya?
La benim meyve suyum nerede? Bak ses gitti.
altı yüzden açayım abi.
altı yüzlü geldi. Beyler altı yüzlü geldi siyah sultanların.
Nereye koy?
Bin lira dedik.
Oraya değil lan, düşerler değil.
Ali iki şekerli bir çay kap var.
Kaç şeker abi?
Ben çay içiyorum, çay.
Arkadaşlar. Vallahi hiç devam edecek gibi durum yok.
Aleykümselam. Abi sizin giriş sizin giriş ücretlerini alabilir miyim abi? Toparlanın da.
Vay benim mübarek abim hoş geldin.
Vermesen olmaz.
Olmaz abi. Benim olsa kurban olsun da benim değil.
Ya verme. Bu sefer de sizden olsun.
Yok olmaz abi. Emanetçi olduğum yerde olmaz abi.
yirmi, kırk, altmış, seksen.
Abi sorarım.
Al bir kartonu aldım diyor öğreneceğiz.
Abi senin kuşları getirdim bagajda bu arada, haberin olsun.
Çay, çay şeyi bitsin.
Yarar. Ha, kenara verdim beyaz şimdi.
Yok çay da aslında duymuyorlar beni.
Kenan var ya uçuş.
Çayı bitirsinler ondan bir sorarım getiren var mı diye.
Ya Kenan'a kuşum yok ya.
Bakacım ben üç yıldır uçuruyorum o kuşu.
Ama haftaya gelecek garanti veriyorum.
Ha şeye getirdik ya. Şey istediği.
Ben bu hafta rahatsızdım. Bir, e, evde yattım.
Ha kuşlar burada uçuyor.
O yüzden şehir dışına çıkmadım.
Çıkarsın bir denesin bana.
Ama haftaya Hint horozu, Hint tavuğu
Getirdim bir
Burada mı?
doyacaksınız yani.
burada, haberin olsun yani ve al, he, almadan gitme.
İyi kuş varsa bana da ver ya, Allah Allah.
Arkadaşlar, arkadaşlarımız Hint tavuğu, e, Hint horozu bekliyor. Yani Hint horozu getiren var mı?
Sörüsü var da üç milyar.
Efendim?
üç milyar mı?
Var mı?
on yedi tane de bende Hint horozu var. Ama fiyatlı.
Abi şu anda burada olan var mı?
Prova edip alabilirsin.
E, evdekilerin reklamını geçelim.
Burada yok. Prova edip alabilirsin.
Abi senin şu an için yok ama haftaya geleceksin. Rahat ol.
Aleykümselam. Abi giriş ücretlerini alabilir miyim? Kişi başı yirmi.
Abi girişleri bir alayım, yirmi girişleri.
Niye?
Kaç kişi gidiyorsunuz?
Yok.
Ben vereyim abi.
Kaç kişi gidiyorsunuz? Şöyle alayım abi.
Oldu mu abi?
Hayvan mısın? Adınızı da yazayım abi listeye o zaman.
Oldu da. Oldu dayı. Yana yana gidiyor.
Yürü yapsın da anca gidelim.
Hint horozu var mı?
Hayvan şuraya koyayım.
Abi Hint horozu var mı?
Aha geldi torun.
Gel. Daha da gelir bekleyin. Zamanınız varsa bekleyin. Zamanınız varsa bekleyin. Daha da gelir abi. Arkadaşlar çayımızı aldık.
Dur. Getirin mi?
Dediğim gibi devam ediyoruz. Abi Ali arkadaşımızdan Ali arkadaşımızdan altı yüzü geldi bu hayvanların. altı yüz ellisi geldi abimden.
yedi yüz var ya.
yedi yüzü geldi.
Emrah.
yedi yüzü geldi. Ali'den yedi yüzü geldi. yedi yüz yirmisi geldi. yedi yüz yirmi.
Arkadaşlar yedi yüz yirmideyiz.
yedi yüz elli.
Ali'den direkt yedi yüz elli geldi. yedi yüz elli. Evet. Kaça biter abi? Abi teşekkür ediyorum. bin lira dedi. sekiz yüz seksen liraya bitecek arkadaşlar. yedi yüz elli de Ali. Son yüz otuz. İyileştirebiliyorsunuz. yedi yüz elli, yedi yüz yirmi. Arkadaşlar son yüz otuz. Son yüz otuz. Hayvana fiyat geldiği için bekletiyorum. Ali arkadaşımıza son yüz otuz önde olduğu için son yüz otuz. Evet. Güzel abim hoş geldin.
yedi yüz
Buradaydı zaten.
Son yüz otuz.
Kuşlar istiyor da.
Çıkmıyor mu takviye?
Hangi? Beyazlar sendekiler mi?
yedi yüz yirmiye kırk destek abi.
Hepsini mi?
Hepsi.
Ee, son yüz yirmi.
O al.
Beyazı kendi uçtu ama.
Ali'ye son yüz otuz. Abime son yüz yirmi.
sekiz yüz lira abi.
Direkt sekiz yüzü geldi. Direkt sekiz yüzü geldi.
Başka türlü olmayacaklar ya.
Abi sekiz yüz liraya satıyorum geçen yoksa. sekiz yüz liraya satıyorum. sekiz yüz liraya sat. Sat. Dur.
Lan sağlam kutu alıyorsan şunu al.
Beyler porselen bantam viyandot. Porselen bantam viyandot. Porselen bantam viyandot. Ne istiyoruz abi? He?
Ne yapıyorsun lan Gazi abi?
bin lira. Beyler porselen bantam viyandot. Arkadaşlar porselen bantam viyandot.
Versin abi.
Fiyat vermek isteyen var mı?
Abi.
Beyler bantam viyandot.
Onun için bu bize soramıyor ya. Onun için bize soramıyor ya.
Zekeriya hayırdır?
Abi yengeyi Almanya'ya gönderdi. Önüne gelene yenge sanıyor.
Allah.
İdare edek abi, ne yapalım?
Yazık. Oğlum Ankara'da bakın bu adama ya.
Yanlış yere uçurmuşsun Zekeriya.
Ne? Ne yapayım, ne yapayım?
Arkadaşlar fiyat vermek isteyen var mı? Fiyat vermek isteyen var mı? Viyandotlara fiyat var mı? Porselen viyandot.
İçki falan değil, boğazdan böyle diye içiyorum ha. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar var mı fiyat?
On bire çeyrek kala.
Fiyat vereni değerlendiririz. bir artı bir Bantam Viando.
Oradan alayım da geleyim ya.
Porselen.
Kaç para abi?
bin lira abi. Var mı fiyat? Fiyat. Arkadaşlar fiyat yoksa kalıyor. Fiyat yoksa kalıyor.
Sıra kimde lan?
Fiyat yoksa kaldı.
Ökkeş abi de.
Abi bir artı bir Rus Povroski.
Dobroski mi?
Povroski.
Mehmet Ali Erbil vardı değil mi bir aralar? Dobroski diyordu.
Dobroski diyordu Povroski.
<laughs>
Bu P ile başlıyor.
Vay, vay.
Povroski. Ne istiyoruz abi? sekiz yüz lira. Arkadaşlar bir artı bir sekiz yüz. Fiyat gelirse değerlendiririm.
Abi beş yüz.
beş yüzü geldi. Abi Seferoğlu'ndan beş yüzü geldi.
Bende var da ben beş yüz.
beş yüzü geldi. Kalır. Senin orası zengin az. Zengin şey şöyle bir.
Bu taraf komple zengin Ali abi. Bu taraf komple zengin.
Tamam işte onun için diyorum şöyle bir edin.
Abi karşı taraf fakir mi?
Abi beş yüzü geldi. beş yüze kalıyor.
Anam, anam, anam benim emmim değil.
Sait abi ben bir şey söylemedim.
Ya hayır.
Var mı? beş yüze destek ya da geçerim diye.
Ahmet verdi arkadaş.
Beyler beş yüze destek ya da geçerim diyen var mı?
beş yüze yirmi destek.
beş yüze yirmi geldi, beş yüz yirmi. beş yüz yirmi. beş yüz yirmi kalır. Evet, var mı başka destek? beş yüz yirmi liraya kalıyor beyler. Var mı başka destek?
Yumurtayı sen mi getirdin? Kaç lira kilo? Kendine gelince yüz yirmi, millete gelince
Abi kalıyor beş yüz yirmi lira.
Kötü boğumu yumurtalar.
Sait abi.
Beni zahmet.
Kalır değil mi o fiyatlar? Abi kalıyor.
Senin, senin. seksen veriyor.
Başka fiyat yoksa, destek takviye de yoksa kalıyor.
Niye kendine gelince yok abi diyor.
beş yüz otuz kalır.
Ne?
Arada bayağı mesafe var.
Seninle gelince yok abi, millete gelince yok abi.
Evet beyler. Başka fiyat yoksa kalıyor arkadaşlar. Başka destek de yoksa kalıyor. Kalıyor.
Kalacak gibi.
Kaldı. Evet, böyle bir sürümüz var.
Büyüyünce Kafkas olacak.
Evet. Ne istiyoruz abi? Fiyat. Böyle bir sürüne fiyat vermek isteyen var mı sürün takıma? Hayvan kendini kurtarmış. Yavaş. Hayvan kendini kurtarmış beyler.
Elhamdülillah abi, sen nasılsın?
Var mı sürün isteyen? Fiyat veren? Evet arkadaşlar, var mı fiyat? Yoksa kalıyor. Beyler fiyat yoksa kalıyor. Kalıyor. Getir abi. Tamam. Hadi buraya bak, biraz oraya bak. Beyler sürünlere fiyat yoksa kalıyor.
Abi serbest mi Ali abi?
Abi siz her zaman serbestsiniz.
Tellioğulları dört yüz verdi abi.
Ha?
dört yüz verdi. Tellioğulları.
Duymadım abi. Beyler fiyat yoksa kalıyor hayvanlara. Fiyat yoksa kalıyor. Kaldı. Arkadaşlar dört tane mavici tavuk. Beyler dört tane mavici tavuk. Hayvanlar da güzel.